Girişimcilik denince aslında insanın aklına sanki sadece kendi işini kuran, kendi startup'ının parçası olan küçük patronlar akla geliyor. Kurumiçi girişimcilik böyle bir şey değil. Yenilikçi ve yaratıcı düşünceyi kurumun içerisinde var olarak ve kurumun sunduğu imkanlar ve sistemleri kullanarak hayata geçirmek kurumiçi girişimcilik. Fikirlerini ortaya koymak, yeni bir ürün, yeni bir hizmet ve yeni bir anlayış yaratmak ve bunun için koaktif bir biçimde birlikte çalışmak, kurumun sunduğu sistemleri iyileştirmek. Kurumiçi girişimcilik aslında profesyonellerin yaptığı bir şey. Fikir vermek, fikir geliştirmek, yeni ürünler ve hizmetleri ancak bu şekilde ortaya koyabilmek. Kurumiçi girişimcilik tam olarak bu. Bu sene bizim çalıştığımız on binlerce Türk gencinin %19'u ben zaten girişimci olacağım, kendi işimi kuracağım dedi. Yani kurumsal hayata mezun olur olmaz girmeyi reddediyorum diyen %19'luk bir örneklemimiz vardı bu seneki araştırmada ve Türkiye önde gelen ülkelerden biri bu girişimciliğin altını çizen ülkelerde. Eğer şirketler bu gençleri sistemlerine dahil etmek istiyorlarsa işte o zaman bu girişimcilik ruhunu şirketin içerisinde canlandırabilecekleri ve bizim ismine kurum içi girişimcilik yani intraprenörlük dediğimiz sistemleri derhal hayata geçirmeleri gerekiyor.